Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere merkezi ekonomi yatırım trendlerini yani M A T'yi tanıtıyorum. M A T nokta org. Burada arkadaşlar mobil ödeme bozdurabiliyorsunuz. Güvenli mobil ödemelerinizi burada bozdurabiliyorsunuz. Mobil öde-, ödemelerinizi nakite çeviriyorsunuz. Vodafone mobil ödeme nakite çevirebiliyorsunuz. Turkcell mobil ödemenizi bozdurabiliyorsunuz. Türk Telekom mobil ödeme bozdurabiliyorsunuz. Ödeme garantili mobil ödeme bozum arkadaşlar. Burada mesela Papara bozum diyor. Onaylı veya onaysız Papara hesaplarınızdaki Papara bakiyesi nakite çevriliyor. Yani sizin Papara'da bir bakiyeniz var ama bu parayı çekemiyorsunuz. Bu arkadaşlar sizin yerinize paranızı nakite çevirip sizin I B A N'ınıza atabiliyor arkadaşlar. Gibi bir sürü burada şeyler var. Türk Telekom T L bozdurma. Türk Telekom'un mobil ödemenizi nakite çevirebiliyor. Mobil ödemenizi, yani mobil bir tutarınız vardır. Bunu onlara gönderiyorsunuz. Onlar size nakit olarak gönderiyor. Burada iletişim numaraları var. Buradan her türlü iletişime geçebiliyorsunuz. Hatta iletişim kısmı da var burada. Buradaki formu doldurarak da gidebilirsiniz. Burada burada işte Vodafone mobil ödeme diyor. Gördüğünüz gibi bir sürü burada seçenekleri mevcut. Vodafone mobil ödeme, Turkcell, Türk Telekom gibi, Papara, bozum gibi. Hemen aşağıdaki linkten arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Güvenli bir şekilde bozum işlemlerinizi yaptırabilirsiniz. Daha fazla bir şey demeye gerek yok. Güvenilir arkadaşlardır. Burada zaten kendileri de bilgiler de vermişler. Ufak ufak bilgiler vermişler. Hemen aşağıdaki linkten iletişime geçip sizler de yapabilirsiniz.